13 şehidimize neden sahip çıkmadınız?
Bu operasyonları yapmak suretiyle bu kardeşlerimizi kurtaralım istedik.
Rehine kurtarmaya gidiyorsunuz, tamamı ölüyor.
Biz bu yolda dağları teröristlere dar eden kahramanların cesaretiyle yürüyoruz.
Beceriksizliğinizi slogan atarak unutturamazsınız. Bu başarısız ve sorumsuz operasyonun sorumlusu da sizlersiniz.
Ortada değerli arkadaşlarım bir başarısızlık olduğu çok açık.
İstanbul'u almaktan daha kıymetli değil miydi çocuklarımızı almak?
Türkiye'nin Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesine düzenlediği rehine kurtarma operasyonu bitse de tartışmalar devam ediyor. AKP hükümetinin açıklamaları operasyonun bir yüzünü kısmen aydınlattı. Ancak tutsak 13 güvenlik görevlisi için tam bir facia ile biten operasyonun diğer yüzü hala karanlık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olayın bilinmeyen yönlerinin irdelenmesini istemiyor. Bu yüzden olsa gerek Erdoğan ve AKP olayı sorgulayan tüm kesimleri terör örgütünün propagandasını yapma ve teröre hizmet etmekle suçluyor. Peki Erdoğan'ın siyasi şova dönüştürmeyi planladığı Pençe-Kartal-2 operasyonun niçin fiyaskoyla sonuçlandı? İşte cevap bekleyen o sorular. 1. Operasyonun amacı neydi? Türkiye 16 şehit verilen başarısız operasyonu çarşamba size güzel haberler vereceğim açıklamasıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan öğrendi. AKP medyası bu açıklamayı Türkiye'nin en önemli gündemi olarak sundu topluma. Çarşamba geldi çattı ama ortada ne Erdoğan ne de müjde vardı. Müjde yerini büyük bir acıya bıraktığı için açıklamayı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yapmak zorunda kaldı. Akar önce bu bir rehine kurtarma operasyonuydu dedi.
Vatandaşlarımız ile ilgili istihbaratı teyit etmek ve gerekli müdahalede bulunmak maksadıyla.
Muhalefetin ısrarlı soruları ve kamuoyundan yükselen tepkiler sonrası açıklama rehine operasyonundan saldırı hazırlığında olan PKK'lıları etkisiz hale getirmeye dönüştü.
Son aldığımız istihbari bilgiler çerçevesinde oradaki terör varlığının, teröristlerin varlığının devam ettiğini, belli yerlerde toplandıklarını ve bir saldırı hazırlığı içinde olduklarının istihbar edilmesinden arkasından bildiğiniz gibi dün gece saat 2.55'ten itibaren Pençe Kartal 2 operasyonu başladı.
PKK'nın 6 yıl önce kaçırdığı güvenlik görevlileriyle ilgili Akar'dan gelen iki farklı açıklamayı not edip Erdoğan ne demiş ona bakalım. AKP Genel Başkanı 4 gün süren Rize Kongresi'nde Milli Savunma Bakanı'nı yalanladı.
Artık bu operasyonları yapmak suretiyle bu kardeşlerimizi kurtaralım istedik.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in açıklamaları da bu yöndeydi. Gerçek böyleyken rehinelerin bulunduğu bölgenin yaklaşık 3 saat boyunca uçaklarla bombalanmasının izahı yoktu. Uçaklar rehinelerin olduğu mağarayı da pekala bombalayabilirdi.
Dünyanın neresinde bir ülke bir terör örgütünün elinde olan insanlarını uçakla, topla, tüfekle ve propagandayla kurtarmaya kalkışmış ve başarılı olmuştur?
Eleştirilerin yoğunlaştığı bir başka nokta ise operasyonun gizliliğinin ihlal edilmesiydi.
Böyle kurtarma operasyonu olmaz diyorlar bu işin uzmanları.
Bu iş gayet sessiz, itinalı bir şekilde yürütülür ve aniden girilir çıkılır diyorlar. Böyle davul zurna çalarak erkenden yapılan müjde duyurularıyla kurtarma operasyonu olmaz.
Rehine kurtarmaya gidiyorsunuz, tamamı ölüyor.
Açıklamalara ve operasyonun detaylarına bakıldığında bu konunun hiç düşünülmediği anlaşılıyor. 2. Operasyondan kimlerin haberi vardı?
Pençe 2 harekatının da dost ve müttefiklerimize koordine etmiş bulunuyoruz. Onlarla koordineli bir şekilde bu faaliyetleri sürdürüyoruz. Bu konuda hemen söylememiz gereken önemli konulardan biri de Irak'ın toprak bütünlüğüne saygılıyız.
Operasyonu yöneten isimlerden biri olan Akar'ın açıklamalarına göre operasyon bilgisi bazı ülkelerle paylaşılmış. Ancak operasyonda bu ülkelerden PKK'ya bilgi sızdırma ihtimali göz ardı edilmiş. Ülkedeki hayat pahalılığından tutun da yükselen sebze fiyatlarına kadar bütün olumsuzlukları dış güçlere bağlayan AKP, operasyonda dış güçleri neden göz ardı etti sorusu hala cevapsız. 3. Rehin alınan asker ve polisler ne zaman şehit edildi? Hulusi Akar'ın söyledikleri tıpkı 15 Temmuz'daki beyanları gibi çelişkilerle dolu. Savunma Bakanı Akar, 16 Şubat 2021 günü mecliste yaptığı konuşmada 13 rehinenin 10 Şubat'ta mağaradaki PKK'lılar tarafından teslim olmadan önce infaz edildiğini söyledi.
Alıkonulan 13 kişinin sözde mağara sorumlusu Soreş Kot tarafından hava hücum harekatının başlangıcında, yani 5.45 civarında başlarına birer kurşun sıkılarak şehit edildikleri ifade edildi.
Aynı Hulusi Akar, gazeteci Fatih Çekirge'ye verdiği söyleşide ise rehinelerin 12 Şubat'ta PKK'lılar teslim olduktan sonra öldürüldüklerini açıkladı. 4. Şehit haberi neden 4 gün sonra verildi? Milli Savunma Bakanı Akar'ın ilk açıklamasına göre rehineler 10 Şubat günü öldürüldü. Ancak kamuoyuna 14 Şubat'ta açıklandı. Hükümetin bu kadar süre boyunca niçin beklediği de izaha muhtaç konulardan. Gara'da şehit edilen Başçavuş Semih Özbey'in babasının "Oğlumun sadece yüzünü gösterdiler, vücudunu görmeme izin vermediler" sözleri de şüpheleri artırıyor. 5. 6 yıl boyunca neden hiçbir şey yapılmadı? AKP medyasına göre 6 yıl boyunca rehinelerle ilgili adım atılmamasının sebebi çözüm süreci sonrası hükümetin PKK ile hiçbir şekilde iletişim kurmak istememesi. Ancak AKP'nin siyasi menfaati gereği istediği zaman örgütle irtibat kurduğu da bir gerçek. AKP'nin İstanbul seçimini kazanabilmek için kırmızı bültenle aranan PKK yöneticisi Osman Öcalan'ı 6 saat içinde bulup TRT ekranlarına çıkarmasını kamuoyu unutmadı. Bir başka ifadeyle İstanbul'u kaybetmemek için Osman ve Abdullah Öcalan'dan yardım isteyen Erdoğan ve kurmayları pekala 13 vatandaşını kurtarmak için de aynı yola başvurabilirdi ama yapmadı. Bedelini masum insanlar ödedi.
Terör örgütünün başı Abdullah Öcalan'dan seçimlerde size yardımcı olması için mektup dilenirken neden vatan evlatlarının serbest bırakılması için çağrı yapmasını istemediniz? İstanbul seçimleri sizin için 13 vatan evladından daha mı kıymetliydi?
6. Rehine kurtarma operasyonu neden şimdi yapıldı? Operasyonun AKP oylarının eridiği milliyetçi bir dalgaya ihtiyaç duyulan zamanda gerçekleşmesi hem tepkiyi büyütüyor hem de yeni sorular sorduruyor. Çünkü 13 güvenlik görevlisi kurtarılabilseydi Erdoğan operasyonu siyasete malzeme yapacaktı.
Şöyle bir şey vardı. Bu dedi kazan kazan olabilecek bir şey. Yani operasyonu yaparız. Başarırsak zaten büyük bir prestij kazanırız ve bütün kaybettiğimiz puanları geri toplarız ve ekonomik bir takım problemlerin ve gündemdeki konuların üstü bir müddet ertelenir. Tamam. Başarısız olursa bütün bu suçu muhalefete yükleriz.
Erdoğan masum insanların hayatı üzerinden oynadığı kumarı kaybetti.
Sözde terör örgütünden alacaklar. Çarşamba günü gelecek, Erdoğan çıkacak, medyaya açıklama yapacak. Biz kahramanız, biz şöyleyiz, biz 13 kişiyi kurtardık. Hedef bu değil mi de hedef buydu. Davulla zurnayla rehine mi kurtarılır Allah aşkına ya? Davulla zurnayla.
Ancak operasyon başarısız olunca ülkeyi tek başına yöneten Recep Tayyip Erdoğan sorumlu devlettir dedi.
AK Parti'nin uzunca zamandır bir siyasi cevap verme algoritması var. Bu cevap verme algoritması şu. Başarısızlıkları daha çok devlet politikası adı altında devlete ihale etme, başarıyı parti olarak sahiplenme.
Sayın Erdoğan'ın talimatıyla, oluruyla olmuşsa bu başka bir şeydir. Şimdi elini yıkayıp çıkamazsınız.
13 şehidimizin sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır.